Ay çok sıkıldım ya. Bu ödevler ne kadar zor. Hayatımda gördüğüm en zor ödevler herhalde. Ya sadece işin üstünü çiz, karala falan filan falan filan. Böyle bir şey olamaz yani. Tık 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 tık. Yaz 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 bitmiyor. Ya abla şöyle boş işlerle uğraşma, sen her zaman böylesin. Kız sana ne? Sana ne? Öf. Sen bir ortaokul öğrenciye karışamazsın. Abla alt tarafı sekizinci sınıfsın. Ne, ne karışmayayım ya? Tarağına mı ka- tarağına karışıyorum. Bu ne her neyse. Bu ne ya, sılıp sılıp duruyor. Bu her neyse bunu bile sürüyorum. Onu sen süremezsin bile. Fırça yok. Abla oradaki şeyler ne? Sulu boya fırçası. E o zaman abla. İkisi de fırça değil mi? İkisi de fırça da. Tamam hayır. Hayır olmaz. Ben acıktım. Sen geliyor musun yemeğe? Yemek mi yapmışlar annem? Ne alaka? Ne alaka ya? Ne alaka? Ay yine saçmalıyor. Ay, tuti yapamadım ya. Üf, tek kaldım burada da. Ha. Çok sessiz oldu. Korkuyorum ben. Her neyse. Alışveriş mi yapsam? Evet, alışveriş yapacağım. Sonuçta ne diyebilirler ki? Hemen süsleneyim. Ay, yani bir kerelik annemin makyaj malzemesinden kullansam ne olur ki? Evet, ne olur? Şey... Bey, beni bey. Her neyse. Birazcık kullanacağım alt tarafı yani. Çok fazla kullanmayacağım. Nerede lip balm? Biraz fazla mı eklesek? Evet ekledim.
Eshab-ı Kiram'dan Hazreti Abdurrahman bin Ka'b bin Malik e, bu hadiseyi şöyle rivayet etmiş, anlatmış. Babam Hazreti Ka'b bin Malik'in gözleri orada görmüştü.
Aldık da. Hayır bekle. Fondöten sürmedim. Onu unuttum ya.
Artık görmüyor diyor Eshab-ı Kiramlar. Yani
Öf, her yere dağıldı valla. Ay bununla dağıtıyorduk onu. Her neyse zaten dağılmadık da. Ahlık lazım bana. Her neyse. Ahlık şimdi sana dalabiliyor. Oo, bu parfüm işte. Dur bekle, bunun içinde yok. Anne, ah anne, Allah bilir ne yaptın sen bu parfüm ya. <laughs> Acaba çantalarından mı alsam? Hmm, Zara olmaz. Ona çok değer veriyor. Ne? Ne marka bu? Bulamadım. Ama dur, bunun markası vardır. Lamborghini falansa ayakkabıdır herhalde. <laughs> Ay bunu da çok beğeniyor da ben bunu da acayip bayılıyorum ben buna. Böyle çok soft bir şey. Zara'yı alamam işte. Zara çok pahalı olduğu için de alamıyorum. Her neyse bana ulaşamasınlar da telefonumu almayacağım. <laughs> Evet. Asıl sakın. Anne ben çıkıyorum. Ay kızım her zamanki gibi nereye? Sorsam evlenirsin. Anne hayır öyle değil. Nereye kızım? Makyaj malzemesi alacağım. Hayır kızım. Anne ama senin var milyon tane. Ay iki tane rujum var diye ne? İki tane rujum var diye hava mı atmaya çalışıyorsun? Öf, öf. Neyse. Canım da hiçbir şey çekmiyor. Bahçeye çıkayım. Bahçede babam varmış. Selamünaleyküm. Ve aleyküm selam. Ah kızım ah. Ya paraları yazdıracağım. Evet baba. Ne oldu sana? Boş ver kızım, boş ver. Her neyse boş vereyim. Elifnaz dur bir dakika. Ay ne oldu? Her şeyi nereye yazdıracaksın? Bunu ilk bana söyle. Tabii ki babamın hesabına yazdıracağım anne. Başka nereye yazdırabilirim? Babanın hesabına yazdırma, o çok morali bozuk telefonu yıkadığımız için. Ya arkadaş, arkadaşım ee, telefonun alt tarafı yandı diye yıkadık. Yıkadık diye de bozuldu. Eee o yüzden işte ona şey yapma, telefon falan alabilir kendisine. Anne bari sen buradaki gereksizlerin... Şşş! Burası gereksizler değil ki. Neydi anne? Geçen sefer.
Yo yo ne alaka ne alaka. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Ver onu bana ver. Hayır kızım. Senin işin gelmedi daha. Anne bu arada benim odamda bir telefonum var. Hadi Cici Bebe oyna sen, Cici Bebe'ye bak. Öyle. Bak. Sakın. Ey ne oldu anne? Evlenmeyeceksin sen. Neden anne? Anne makyaj malzemesi almaya gidiyorum diyorum sana. O zaman bana Zara'dan ee, bir tane parfüm var ya ona. Anne ne diyorsun ya? Hayır. Yağmur yağıyor. Kızım bir şey yanıyor. Ben ona bakmaya gidiyorum her neyse. Ay burası değil mi eminim? Ana burası kırtasiye olmuş ya. He canım, çocuklar makyaj yapmasın diye yaptık. Her neyse. Bugün de sen... Neyse bir şeyler alayım bari. Bir sürü şey var. Kardeşim ister mi bir şey acaba? Telefonunu birazcık alabilir miyim? Neden? Telefonunu getirseydin. Var mı ki zaten? Var. iPhone on üç. Ha. Ha. O zaman tamam al. Al, al tamam ha, kim arayacaksın? Ya, annem arayacağım. Telefonumu evden tutayım. Alo anne. Ee, kardeşim bir şey istiyor mu? Burası kırtasiyedenmiş de. Ha dur bakayım sorayım. Tak tuk tak tuk. Ne oluyor be? Oğlum bir şey istiyor mu? Annen ama şimdi söylemesem. Ha doğru doğru. Ben seni niye aradım? Anne sen istiyorsun bir şey. Kızım kara kalemim var ya. Kara kalem derslerim var ya benim. Evet anne. Hocam söylesem çok daha iyi olur da. Her neyse. Ee, bana bir kurşun kalemi uçlu kalem al. Çok sade olsun. Tamam. Şey alayım mı? Ee, adı neydi onun? Böyle siyah keçeli kalem gibi ucu şeyle ince. Ha tamam, marker da al kızım. Ama onlar çok pahalı. Kızım benim hesaba yazıyorsun zaten. Tamam anne. Bakayım şimdi buradan annem kurşun kara kalem istedi. O yüzden böyle bir kara kalem alayım. Bir daha sade iste. Renkli almayayım yani. Rengi çok şey olur. Ya sepet mehmet yok mu? Al var. Kardeşim hiç sade değilmiş de bu.
Defter alayım ben bir tane. Cadılar Bayramı'na özel. Böyle mi alsam? Gerçek hayatta. Aslında var bunun aynısı. O zaman ben böyle bir şey alayım. Kardeşime almış olurum. Ama kardeşim sonuçta kadar sevgim gelecek. Ne yapıyorsun? Silgim bak yok benim. Bitti bile. Aa bak. Bak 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 bak. Bu, bunu ben alabilir miyim? Ha onlar e, indirimli ürünler. Kaç paraydı bu normalde? doksan beş doksan dokuz T L. Şu anki parası yetmiş beş doksan dokuz T L. yetmiş yetmiş beş. Aa, yeni şeyler mi şey yapıyorsunuz? Evet, yeni şeyler yapıyoruz hanımefendi. Böyle bu şekilde yeni eşyalar diziyoruz buralara. Oo, güzelmiş, güzelmiş. Ay kızım neler aldın? Anne bunları bir videoda tanıtalım, tamam mı? Tamam kızım, bir sürü şey almışsın çünkü. Anne sana da bir şeyler aldım. Kardeşimin videosu gelecek değil mi? Evet gelecek gelecek. Oğlum. Hav. Ay tövbe estağfurullah. Yaptın mı ödevlerini bari? Kulübe gelecek misin yarın? Ha geleceğim geleceğim anne. O zaman eşyalarını hazırla, tamam mı? Ben de eşyalarımı alayım bari. Bak sakın diyeyim çalışmamış gelme eve. Okula. Okula evet. Ee, nerede yine mi aynı yere gideceğiz? Evet her kızım. Bunu arkadaşlarına da söylemen lazım. Öf, öf. Çalışma odası neredeydi? Çalışma odası neredeydi? Ne olmaz bir soru. Abone ol.